Selamünaleyküm dayı. Nasılsın?
Aleykümselam ciğerim, hoş geldin. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok?
İyidir dayı. Hiçbir sorun yok. Bir tek sorunumuz var. O da senin olmaman.
Sıkmayın canınızı, ben antrenmanlıyım. Bekir neden gelmedi? Onunla konuşacaklarım vardı.
Dayı işi gücü vardı ya. O da bir şekilde koşturup duruyor.
Yakışır Bekir'ime yakışır, o halleder işleri. Sen de yardımcı ol kendisine. Fazla yormasın kendini.
Olur dayı, hallederim, sen merak etme. O değil de bu iş nasıl patladı ya? Anlamadım gitti.
Ben de lastik nasıl patladı onu anlayamadım. Daha doğrusu lastik sorunu bana neler anlatılmadı.
Vallahi dayı, ben Bekir abiye kaç kere söyledim ama oralı olmadı. Hatta bir ara konuyu senin yanında açmaya çalıştım ama o konuyu değiştirdi.
Hatırladım ciğerim, hatırladım. O değil de o silahı polisler nereden buldu?
Bilmiyorum ki dayı. Silah neredeydi?
Kimse şüphelenmesin diye en yakınımda tutuyordum. Kasadaydı.
Tamam da dayı, kasadan kim alabilir ki? Yerini kim biliyordu?
Bir tek Bekir biliyordu. Ama o yapmaz, bana ihanet etmez. Yapacak olsaydı yıllar önce yapardı.
O zaman işe aldığımız o gariban çocuk yapmış olmasın?
Onun bu işle ne alakası var?
Bekir abi çocuğu hiç sorgulamadan direkt işe aldı.
Bak ciğerim, Bekir abinle ilgili konuşurken dikkatli ol. Ben onunla çok dar geçitler atlattım. Evet, eskiden ufak tefek zaafları vardı ama o bana asla ihanet etmez. Senin de şüphen varsa kalk git ve bir daha da asla yanıma gelme.
Olur mu dayı, estağfurullah. Ben sadece sesli düşündüm.
Düşünme işini siz bana bırakın. Siz işinizle gücünüzle ilgilenin.
Tamam dayı, nasıl istersen.
O değil de buradaki garibanlar için bir şeyler ayarladınız mı? Bekir abin ne yaptı?
Yok dayı, bir şey yapmadık. Hatta buraya geldiğimden haberi bile yok.
Buradaki tüm garibanlar bizim elimize bakıyor. Şimdi kalk git. Bekir abinle bir şeyler ayarlayın.
Baş üstüne dayı.